Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın özel görüntülerinden, özel karelerinden hazırladığımız yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Başarılı ve karizmatik oyuncumuz Emanet dizisinin setinden yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyor. En karizmatik görüntülerini sizler için paylaşan Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni kareler, yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.